Peker ailesinin sessizliğini Celal Han Peker bozdu ve aylar sonra ilk paylaşım geldi, tarkan geçecek. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in oğlu Celal Han Peker aylar sonra sosyal medyada ortaya çıktı. Peker ailesinin uzun süren sessizliği Celal Han Peker tarafından bozuldu. Aile, Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerinin Türkiye ile anlaşmasından sonra dijital tecrite alınmıştı ve deyim yerindeyse internete tek harf bile yazmalarına izin verilmiyordu. Peker'in oğlu önceki akşam yayınlanan ve büyük bir etki yaratan Tarkan'ın Geçecek klibini paylaştı ve paylaşımına "Geçecek çok az kaldı" yazdı. Tarkan son şarkısı ile iktidara yakın kesimler tarafından eleştiri yağmuruna tutulurken muhalefet tarafından da bağrına basıldı. Şarkının etkisi her geçen gün büyümeye devam ediyor. Anlaşılan o ki kendisi de Tarkan gibi bir Karadenizli olan Sedat Peker de şarkıyı çok sevmiş ve oğlu aracılığıyla paylaşımda bulunmuş. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.